Merhaba, ben Arda.
Ben mithatcan.
Bugün size arkadaşlarımızın bize verdiği konularla ilgili düşünceler konuşacağız. İlk konumuz erkekler neden gay olur? Erkekler neden gay olur? Kı- kızların vermediğinden.
Meraktan.
Yani bu kadar. Filmler ve dizilerdeki saçmalıklar. Ee, mesela bizim bir izlediğimiz A T V dizisi var. A T V'de hmm, Kurtlar Vadisi Pusu diye bir tane dizi var. Çok konuşulan bize on yıl olmuş. Ee, işte biz onun saçmalıklarından konuşacağız. Belki bir daha iki üç tane film. İşte Kurtlar Vadisi Pusu'da otuz kişi otuza tek dalıyorlar. Nasıl dalıyorlar? Polat'ın elinde iki tane keleş var.
Evet.
<laughs> ee, öbür adamların da bomba falan, adamlar bombayı atıyor falan. Ölmüyor. Polat ölmüyor. Nasıl ölmüyorsun lan sen? Ben de alsam Allah tut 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 böyle <laughs> kol bastı oynar. Ee, saçmalıkların bir tanesi bu. Başka saçmalık varsa siz yoruma yazarsınız filmlerdeki ve dizilerdeki saçmalıkları. Kopya vermeyen arkadaş. Kim yazdı lan bunu?
Hmm. Kopya vermeyen arkadaş yazmıştır. Ya onun arkadaşı yazmıştır.
Buradan kopya vermeyen arkadaş Allah senin belanı vermesin diyerek.
Anana selamlar.
Ananızı çok seviyorum.
Anan gel yanımda mı?
<laughs> Kopya vermeyen arkadaş salaktır.
Mal, gerizekalı. Onun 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 kendisinden daha yüksek not not alabileceğini zannediyor. Benim alacağım maksimum not kırk beş, onun alacağı doksan alınca ağlıyor.
Yani.
Gerizekalı.
Bir tane e, çocuk da bana sordu ki seks, seks yaparken çoraplarımı çıkarayım mı? Ayakla sokacaksın sen. Ayakla mı yapıyoruz biz?
Var, var, var.
<laughs> Espri anlayışı çok güzelmiş arkadaş. Geçen e, biz Cem Yılmaz'ın stüdyosundaydık. Onun komedi fragmanını falan izlemiştik. Yani orada canlı olarak izledik. Hatta film yapmış. E, kameraya çekti bütün her şeyi. İşte biz onun şeyine gittik. Bir tane uzman var. Psikiyatri atom uzmanı. Atomlarla psikiyatri kuruyor. Adam dedi, e, adama sordum siz ne işle meşgulsünüz dedim. Psikiyatri atom uzmanıyım dedi. Allah, ben kalk kalk kalk. <laughs> Hemen adam psikiyatri atomlarla uğraşmaktan artık böyle sadece dimdik olmuş, dimdik dik dik. Böyle yapıyor, elektrik her yere sıçılıyor zaten.
Böyle geliyorum, böyle bam yapıyor.
Eşinin bir yanı böyle, bir yanı böyle. Neden? Artık kadın bıkmış. Ne diyor biliyor musunuz mu? Ben seninle artık su içmeye bile gelmem diyor.
Ondan bizim yapacağımız e, konular bu kadardı.
Bir şey, bir dakika, ben bir şey söyleyeceğim. Benim şu dudaklarım kamerada çok kırmızı gözüküyor. O yüzden şu tişörtümün rengini uydurmak için rengi biraz kapa koyulaştırdık. Benim dudaklarım da kırmızı oldu. Arda'nınki olmadı. Beti benzi aktı. Neyse, benim söyleyeceklerim bu kadar. Hadi bay bay.
Manisa'ya selamlar.
Aleykümselam.